Heves, cesaret, bir şeyler yapma doğa adına, e, dünya adına e, hesabından bir e, atılımımız oldu. Ve e, bugünlere geldik. Sadık Tarım markasını e, oluşturduk. Gruba değer kattığımızı düşünüyorum. E, biliyorsunuz biz otomotiv akaryakıt, otoptan akaryakıt ve yatırım e, işlerimiz de var. Bu grubun içinde çok küçük bir e, girişim olsa da e, gıdayla ilgili olduğu için, özellikle pandemide önemi çok arttığı için, geleceğinin de e, daha da önem kazanan gıdaya ulaşımın her anlamda iklim krizi, e, pahalılık ve e, zamlardan dolayı artık daha da e, değer, önem verilmesi gereken bir konu olduğunu düşünüyorum.
Evet, bir de efendim sizin özellikle o cümleniz çok önemli.
Her türlü
Ee, bir e, anne edasıyla e, kendi yemeyeceğimiz hiçbir şeyi veya çocuklarımıza yedirmeyeceğimiz hiçbir şeyi ne üretiyoruz ne de satmıyoruz diyorsunuz. Bununla ilgili neler söylersiniz?
Aynen, aynen. Aynen dediğiniz gibi o konuya da çok önem veriyorum. Çok değerli bizim için. E, çünkü günümüzde birçok gıda zehirlendi artık ilaçlamalardan, tarım ilaçlarından dolayı. E, bazı üreticiler de artık e, gelişen zor şartlardan dolayı kendini korumaya almak adına ne olursa olsun üretimi arttırayım e, anlamında e, birçok yola başvuruyor. Ama biz bunu vicdanen e, işin zararına da uğrasak bir zaman sonra e, vicdan e, muhasebesi yaparak kendimiz ne yiyorsak, çünkü insan eğer sağlıklıysa geleceğe olur. Bizler ve gelecek toplumumuz için, nesillerimiz için doğru gıda, temiz gıda, iyi ulaşılabilir gıdayı üretmeye çalışıyoruz. Topraklarımızı e, zehirden, ürünlerimizi zehirden arındırıp herkesin iyi tarım uygulamasını, doğal, e, organik yollarla üretim yapmasını diliyorum. Tabii ki şartlar çok zor olsa da. İnşallah bunu başarmaya çalışacağız hep birlikte.